Duru'nun yanıtı ve Alaz'ın hamleleri. Duru'nun, Alaz'ın isteğine vereceği yanıt, hikayenin yönünü belirleyecek. Duru'nun Alaz'a karşı çıkması, aşiret tarafında daha büyük bir tepkiye yol açabilir. Ancak Duru'nun Alaz'a açık kapı bırakması durumunda, Tuna'nın ve ailesinin tepkisi işleri daha da karmaşık hale getirebilir. Alaz'ın, Duru'yu kazanmak için başka planları da devreye sokması muhtemel. Hazal'ın kararı ve sonuçları. Hazal, video ile ilgili büyük kararını alacak. Videoyu Hülya ve Cengiz'e göndermesi durumunda Yusuf'la ilişkisi sarsılabilir, hatta Yusuf'un ona olan güveni tamamen yok olabilir. Ancak sessiz kalmayı seçerse, vicdan azabı ve korku içinde yaşamaya mahkum olabilir. Hazal'ın kararı, hikayede domino etkisi yaratacak sonuçlara yol açabilir. Kadir ve Melike'nin önlemleri. Melike ve Kadir, Alaz'ın tehditlerini bertaraf etmek için daha sert önlemler alabilir. Kadir'in Alaz'la yüzleşmesi ve Alaz'ın ailesine karşı tavrı, iki taraf arasındaki gerilimi daha da artırabilir. Bu durum, Tuna'nın Duru'ya olan güvenini sarsabilir ve Duru'nun Tuna'ya olan bağlılığını sınayabilir. Yusuf ve Kadir karşı karşıya. Çalınan evrakların ardından Yusuf ve Kadir arasındaki gerilim artacaktır. Kadir'in, Yusuf'un sırlarını açığa çıkarması ya da Yusuf'un intikam peşine düşmesi, aileler arasında yeni bir savaş başlatabilir. Berrin'in manipülatif oyunlarının da bu savaşa dahil olması, işleri daha karmaşık hale getirebilir. Berrin'in oyunları ve Hülya Cengiz ikilisi. Berrin'in Hülya ve Cengiz'i kendi çıkarları doğrultusunda kullanmaya devam etmesi, bu karakterlerin kendi aralarında yeni çatışmalara girmesine neden olabilir. Hülya ve Cengiz'in, Yusuf'a karşı nasıl bir hamle yapacağı, olayların gidişatını etkileyebilir. Özellikle videonun Berrin tarafından başka amaçlarla kullanılması ihtimali, büyük bir patlama yaratabilir. yirmi yedinci bölüm, entrikaların ve gerilimin zirve yaptığı, karakterlerin birbirleriyle ve kendi iç dünyalarıyla ciddi çatışmalar yaşadığı bir dönüm noktası. yirmi sekizinci bölümde ise bu çatışmaların daha da derinleşmesi ve hikayede önemli değişimlerin yaşanması bekleniyor. Aile bağları, aşk ve intikam gibi güçlü temaların öne çıkacağı bölümler, izleyicilere unutulmaz anlar sunacak. Özellikle Alaz ve Duru'nun hikayesi, dizinin merkezine yerleşirken, Yusuf ve Hazal'ın karmaşık ilişkisi de izleyiciyi duygusal bir yolculuğa çıkaracak.